Barajdan niye işkillenmişler? Hoşlarına gitmiyor muymuş?
Evet. Allah'ın geçiş yollarını engelliyor.
Ama ya baraj her yerde var, Türkiye'nin her yerinde var. Barajda işte arada da bitlerini falan yıkarlar daha iyi.
Şuradan mı Mehmet geçelim?
Allah Allah. Baraj yapılmayacak.
Evet.
Şantiye yapılmayacak. Fabrika yapılmayacak.
Yol da istemiyorlar.
Yol yapılmayacak. Sen, evet. Bunu KCK söylüyor.
Evet.
İşte sorulduğunda KCK bir terör örgütü değil diyorlar. Bak adam savaş ilan ediyor. <laughs> Bir azma ve azıtma var bunlarda belli. Kökten bitirilmesi lazım bu konunun. Her ne pahasına olursa olsun. Maşallah. Bitirilirse Türk milleti bir rahat etmiş olacak.
Adnan Bey, KCK ateşkese son vereceğini bildirdiği açıklamada bazı maddeler sıraladı. 1. Türk devleti ben devletim bildiğimi yaparım diyerek ateşkese uymamış. Onlarca karakol, askeri amaçlı yol, kültürel soykırım ve askeri amaçlı barajlar yaparak ateşkes koşullarını ciddi bir savaş yapmak için kullanmıştır. 2. Türkiye'de derin devlet denilen yapılar bu barajların yapımını Kürdistan'ı insansızlaştırmak ve gerillanın hareket alanının daraltılmasını sağlamak için yapılmasını istediği bir gerçektir. 3. Şu anda bir referandum yapılsa Kürdistan halkının %90'ı Kürt halkı için mezar haline getirilen barajlara hayır diyecektir. 4. Bundan sonra tüm barajlar, baraj yapımında kullanılan araçlar gerilla güçlerimizin hedefinde olacaktır. 5. Ortaya çıkan sonuçlardan bu baraj yapımında ısrar eden AK Parti hükümeti ve üstlenen müteahhit firmalar olacaktır.